Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün Zula'ya büyük bir güncelleme geldi. V bir nokta yetmiş güncellemesi ve bu güncelleme ile birlikte oyundaki birçok şey değişti. Arayüzden başlamak üzere şu anda bir ses duyuyorsunuz. Dikkatli dinleyin. Oyunun dostlar müzikleri değişti. Oyuna girdiğimiz zaman artık an itibarıyla bu müziği duyacağız. Eski Zula müziğinin yerine bunu duyacağız. Valla itiraf etmek gerekirse Zula'nın eski müziğini çok beğenmiyordum ama kulağım da çok alışmıştı. Çok özleyeceğiz o müziği. Artık bu müzik çalmaya başlayacak. Oyunun sol kısmında zaten Zula Teşkilat yazıyor. Artık oyunun ismi Zula, Zula oyun değil, Zula Teşkilat olarak adlandıracağız. Ve şimdi müziği anlattığımıza göre arayüz kısmına gelelim. Müziği de bu videoda kısmıyorum. Arkadan duyun istiyorum. Biraz sanki böyle bir Kurtlar Vadisi esintileri aldım ben. Siz neler düşünüyorsunuz yeni müzik hakkında? Bunu yorumlara bekliyorum. Videoya da like atmayı unutmuyorsunuz. Beni seviyorsanız abone olun, sevmiyorsanız da
Zaman s**tir git benim sayfamdan amına.
Müziklerden bahsettik. Şimdi arayüze bakalım. Arayüzde de burada sunucuları görüyorsunuz. Sunucular, yazı fontu ve ekran tamamıyla değişmiş durumda. Oyun içerisine de gireceğiz. Örneğin özel teklifler burada değişmiş ve burada çılgın teklif ismiyle yazıyor. Aşağıya mesela yeni farklı teklifler gelecek. Orada da üçlü şekilde teklifler alabileceğiz. Yeni güncellemeyle birlikte. Ee, burada mesela yeni hediyenin şekli değişmiş. Şöyle yeni kasayı açtığımız zaman kasa açılım animasyonu bu şekilde olmuş. Daha modern bir hava katmış yeni arayüz. Tabii ki alışkın olmadığımız için beğenmediğimiz noktalar, daha kötü olmuş dediğimiz yerler de olacaktır ama alıştıktan sonra gözümüzde buna, bunu da seveceğimizi düşünüyorum ben. Eski oranla çok daha modern olduğunu söyleyebilirim. Hemen mesela buradan altın e-pin kısmına bir gidelim. O kısım nasıl olmuş? Böyle bir açılsın burası. Ama benim bir duyurum var. Bildiğiniz gibi bilmediyseniz de şu anda öğreniyorsunuz. Kredi kartı olmayan ya da kullanmak istemeyen Turkcell'li Zula severler Zula altınlarını faturalarına yansıtarak kolayca satın alabiliyorlar. İşte bu oyuncuları da PayCell'in harika bir kampanyasından bahsedeceğim. Turkcell'li Zula oyuncuları Turkcell faturana yansıt ile Zula altını satın aldıklarında yüzde on ekstradan bonus Zula altını kazanıyorlar. Kampanyada on dokuz Aralık'a kadar geçerli olacak. Bu fırsatı kaçırmamak için hem açıklamada hem de yorumlara sabitlemiş olduğum linke hemen şu anda tıklayın dostlar. Bunun yanı sıra Paycell'den kazandığınız puanlarla hediye dünyamdan Zula içerisinde kullanabileceğiniz yedi günlük PayCell spreyine de sahip olabiliyorsunuz. Odalar genel olarak burası bu şekilde. Sol kısma baktığım zaman burada level'ımızın durduğu yer, işte ne bileyim buradaki ranklar manklar filan değişmiş. Ve yüz otuz seviye üzerinde olanlarda, yüz yirmi seviye olanlarda şöyle göstereyim sizlere. Bakın teşkilat logoları olacak artık. yüz otuz seviyenin üzerinde bu logolar Kendi içerisine değişecek. Zaten şu sol kısımda da göstermiş bunu. Şimdi arayüze bakalım bir. Arayüz kısmına geldiğimiz zaman burada silahımızı görebiliyoruz. Yani bu şekilde olmuş. Bu ekran biraz daha büyümüş. Burası biraz daha küçüktü. Biraz daha güzel olmuş ve burada mesela kart arayabiliyoruz. Ben mesela burada mekatronik yazdığım zaman mekatronikle alakalı eklentileri hızlı bir şekilde göreceğimi ümit ediyorum. Şöyle mekatronik, tabi Raptor da çıktı bizim karşımıza ama e, burada bu tarzda seçenekler sunulmuş. Artı basma ekranı bu şekilde olmuş. Mesela artı basmak istediğim zaman Fatih'e bu nasıl yükselecek? Bakalım. Yani eski artı basma animasyonunu özleyeceğim açıkçası. Belki geri getirirler mi zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi bu çok daha yeni, daha güncel bir şey olmuş. İkili bomba şöyle gösterelim. Tabancalarda, bombalarda, bıçaklarda daha yakınlaşıyor. Silahlarda daha uzaklaşıyor masaya. Jeton marketine girdiğim zaman burası bu şekilde olmuş. Market ise bu şekilde. Yalnız müzik var ya, tam Kurtlar Vadisi. <laughs> Şimdi kasalara gelelim. Kasalarımız falan filan. Burası market. Markette mesela yeni gelen şeyler var mı peki? Yeni gelen bir kasa var mı? iki bin yirmi beş yeni yıl kasası oyuna eklenmiş. Bundan mesela açalım. Bu yeni eklenmiş. beş tane alayım ben bundan. Kasa açılış animasyonunu da görüyorsunuz dostlar. beş tane açacağım. Kasadan neler çıkıyor? Eşsiz seri Battle Pass on milyon, bir milyon Zulu altın da veriyormuş. Ve sınırsızlar çıkabiliyormuş içerisinden. Haydi Zulu. Şöyle yeni güncellemeye özel bize güzel bir şey ver. Son kasa beş tane aldım. Ver artık güzel bir şey ver. Puh, Allah kahretmesin be. Allah kahretmesin. Yeni her şeyi göstermeye çalışacağım. Klan sekmesi bu şekilde olmuş. Görevler Zula Pass. Aa, görevleri Zula Pass'e taşımışlar bu arada. Görevleri Zula Pass'e taşımışlar. Özel görevler. Burada. Zula Pass'te normalde bu altınla alınan aşağıda, ücretsiz olan üstteydi. Bunların yeri değişmiş ve burası da bu şekilde olmuş. A K S kısmına geldiğimiz zaman A K S bu şekilde değişmiş. Mesela bir tane Z P'li sınırsız A K S deneyeyim ben de. Bunun animasyonu nasıl olmuş acaba? Merak etmeyin, bu videodaki tüm güncellemelere hakim olacaksınız. Oyuna ne gelmiş ne gitmiş. Çanta dediğimiz zaman çantamızdaki silahlar bu şekilde gözüküyor oyunda. Şöyle bakalım mesela ikili bomba, A W P, Colt. Ben mesela M dörde bakmak istiyorum dedim. M dörde de buradan bu şekilde bakıyoruz. Valla bayağı bir değişmiş. Hani değişik duygular içerisindeyim. <laughs> H K'ya, Beleş Keleş'e gittiğimiz zaman mesela Beleş Keleş de bu şekilde. Şimdi o animasyon öyle. Peki deste açma animasyonu nasıl? Deste alabilir miyiz? Yeni seri geldi bu arada dostlar. Mavi Kaos garantili kral deste açtım ben. Deste açma animasyonu değişmiş. Ustura'ya mavi kaos çıkardık bu arada. Bu yeni gelen seri. Hemen mesela bir Ustura'ya bakalım. Yeni seriden çıkardık. Bakalım Ustura'daki mavi kaos desen Bence iyi çıkardık bu arada çünkü bir tane gelecekti. Ayarlar kısmı ise bu şekilde olmuş. Ben de burada çok kısa tavsiye vereyim size. Oyunu mutlaka tam ekran oynayın dostlar. Performansta çok büyük ekle, ek, etkisi var. Ben video çektiğim için tam pencere oynuyorum ama siz tam ekran oynayın mutlaka oyunu. Bu da benim size tavsiyem olsun. Kendi profilime bakmak istediğim zaman da buradaki olay bu şekilde değişmiş. Şöyle daha nezih olmuş ya, daha güzel olmuş bence. Ayrıyetten Elena'ya ve Zeynep'e yüz güncellemesi geldi dostlar. Şöyle Elena'nın yüzünü gösterelim. Daha çok Rus'a benzediğini söyleyebiliriz. Tekstürü ve modellemesi de eski oranla biraz daha kaliteli yapılmış. Bunun yanı sıra standart kıyafetinde de değişikliğe gidilmiş. Daha kaliteli olduğunu düşünüyorum ben. Ve Zeynep'e gidelim bakalım. Burada da şimdi Zeynep'teyiz. Zeynep'in yüzü de şapkasıyla birlikte bu da daha kaliteli olmuş eski oranla. Dudaklar falan daha detaylandırılmış diyebiliriz. Giysi dediğimiz zaman da Zeynep'teki değişimi bu şekilde görebilirsiniz. Evet, maça gireceğiniz zaman da dostlar buradaki ekran da değişti. Eğer ki Zula tarafındaysanız görüntünüz bu şekilde olacak. Gladio'ya geçerseniz de geçemiyoruz ya. Oyuna girdi. Gladio olursanız da oyunun ekranı bu şekilde olmuş oluyor. Evet dostlar, maç başlama animasyonu da bu şekilde olmuş. Artık bu şekilde şöyle yükleniyor göreceğiz. Sol tarafta T D M galibiyet şartı yüz elli. İşte kıyasıya yarışa hazır mısın? Bu da güzel olmuş bence ya eski oranla. Çünkü simsiyah bir ekran, ortada yükleniyor şeyi vardı. Bu daha güzel olmuş diyebilirim. Öncelikle maça girdiğimiz zaman, yani maç ekranında vuruş yaptığımız zaman filan ne olacak lan? Yolu aç lan! Şöyle A U G A üçü de bir göstereyim de ben size. Harita da aslında biraz güncellenebilir ya. Sol alt kısımda biliyorsunuz bir harita var. O da belki bir güncellenebilirmiş. Şuradan bir keklik geliyor gibi. Bakalım, merhaba keklik. Burada bir kilim var mı? Var. Vurdum kaçtım, buradan geliyor. Orayı da vurdum, kasap. Aa, animasyon değişmiş. Kasap, kasap şeyi çıktı bak. Satır çıktı orada. Kanka ne haber? Altılı combo yaptık la bu arada. Abi baktım kimse kereste fabrikasında oynamıyor. Ben de gittim anons attım. <laughs> Bakın sol tarafta kral tacı var benim yanımda. Şimdi tab tuşuna bastığımız zaman bunu bu şekilde görebiliriz. Üst taraf değişmiş. Sağ tarafta yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz dostlar. Şuraya bir bomba al, içinde patladın ki sen.
Al içinde patlasın.
Za! Ama abi sanki rakibi vurunca eskiden daha iyi bir hissiyat vardı. Şu anda o hissiyat biraz değişmiş gibi. Yani biraz daha az hissediyoruz rakibi vurduğumuzu. Tab ekranı yine gösterelim. beş tane asistim var. iki K D'nin üstünde oynuyoruz. Kankacığım şu bombayı bir yer misin? Afiyet olsun. Yedi mi? Ah be. Hasar aldı ama.
Burayı vurduk. Buradan bir kilim geldi. Buradan Allah, adamın resmini çizdik oraya. Şöyle dörtlü yaptık. Bu map benim en sevdiğim maplerden bir tanesi bu arada. Ama bir türlü dolu göremiyoruz. Şöyle iki yaptık. Hello. Kanka ne haber? Hello. Hoş geldin. La burada rakip var. Orayı vurduk. Buradan bir kill gelmedi. O bak şimdi bombaya düşecek o. İçinde patlar mı kanka senin o? Ah be. Hello. Kasap beşli gelir mi? Ben mekanıma bir geçmek istiyorum. Arkadan vurdu ya. Oyun içerisinde E S C'ye bastık mı da böyle oluyor dostlar. Şunu da göstermiş olalım. Merhaba. Merhaba. Enter'a bastık, yazı mazı yazdık diyelim. Gerçi ben de sohbet kapalı. Bu bombaları hep yiyoruz ya. Merhaba kanka. Al içinde patlasın.
Al içinde patlasın.
Ben mekanıma bir geçtim. Oo, patladı. Kasap olduk. Beşli gelir mi? Beşli geldi. Beşli combo. Rakibi deşli combo. otuza on üç gidiyoruz. Haydi bakalım birincilik gelecek mi? Hello. Merhaba, merhaba. Lan eğime bak. Ya o ne biçim bomba be kardeşim. <laughs> Adam falsolu bomba attı. Şuradan bir keklik düşürelim. Ah be. Birinci miyim? Birinciyim. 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 Birincilik ekranı nasıl? Kazandın yazıyor. Evet dostlar, güncellemeyi tam manasıyla görmüş oldunuz. Yani her şeyi sizlere anlatmaya çalıştım. Maçtan çıkış ekranında bir şey, evet bu ekran yer alıyor. Burası da diğer ekranımız. Siz nasıl buldunuz güncellemeyi? Bunu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Okuyacağım ve kalplemeye çalışacağım. O tam kafadan tek başınasın animasyonlarını ben çok özleyeceğim. Yani vurunca çıkan ekranda bulunan tek başınasın. Onları çok özleyeceğim gerçekten. Onlar geri de gelebilir bence ya. Yani o haricinde ben güncellemeyi çok beğendim. Birkaç bir şey daha var ama onlara alışırız diye düşünüyorum. Şu tam kafadan tek başınasın özellikle. Tam beni anlatan bir anonstu. Zulucum onu geri getir.
Aynen.
Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın efendim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.